Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün yani gerçekten karşıma çıkanı inanamayacaksınız. Tam yani evde televizyon izlerken şu an orada gördüğünüz gibi Netflix'ten açtığım ve izlediğim bir filmi izlerken bir an salon kapısına birisi bir şey bıraktı ve hiçbir şey yok yerde. Yani birisi kapıyı çalıp şey yaptı. Hadi gelin gidip bakalım. Arkadaşlar şu yerde yok yani, görüyor musunuz bilmiyorum ama yani yerde hiçbir... Arkadaşlar bu da ne? Arkadaşlar üstündeki etiketi görüyor musunuz? Kör birisi. Burnu zeytinden yapılmış. Saçları zencefilden tabii ki. Ya bu da kim? Arkadaşlar bir de ajandamı açıyordum. İçinde birkaç yani arkadaşlar birkaç yazı var. Onları şey yapacaktım. Arkadaşlar acaba bunun içinde neler var? Gerçekten içeride tüylü bir şeyler olduğuna eminim. Çünkü burada işte şeyler var. Kırmızı tüyler. İnce arkadaşlar açalım bir. Açılmış. Arkadaşlar birisi sanırım şaka yapıyor ya. Çok güzel tüylü şeyler. Tüylü bir elmas. Arkadaşlar bu hırsız olmasın? Arkadaşlar şuna bakın. Bir tane zıp zıp top. Evet. Bunlar ne yapacak ki? Ama kalemler şey yarayabilir. Bir tane ruj değilmiş. Silgi arkadaşlar ama <laughs> ruj gibi duruyor. Bunlar bunun benziyor ama etiketleri de yok ki. Arkadaşlar bu da ne? Bunlar birkaç uç yani kullanılmışa benziyor. İçinden bir tane yani arkadaşlar çikolata çöpü çıkmış. Yani 4 tane de maalesef arkadaşlar misket. Şöyle ama aralarında en sevdiğim şuydu. Şu. Bir tane de şöyle kaktüslü bir şey vermiş. Ucu da yok yani. Gördünüz bunlar. Yani arkadaşlar aralarında en sevdiğim bu. Evet, ben içine geri koyup geri göndereceğim. Bakalım alan olacak mı?
Kapatıp geri içine koyacağım ve hadi gelin birlikte koyalım. Allah alan olabilir. Yani burada hiç kimse yok yani. Şimdi videoyu durdurup ya da durdurmayacağım. Burada böylece bekleyeceğim.